Merhabalar, ben Kemal Mertoğlu. Bugün sizlere Airbnb markasının marka hikayesini anlatacağım. Bazen dünyayı değiştiren fikirler Ar-Ge laboratuvarlarında değil, sadece kirayı ödeme çaresizliğinden doğar. 2007 yılında San Francisco'da yaşayan iki tasarımcı Brian Chesky ve Joe Gebbia tam da bu durumdaydı. Banka hesapları boştu ve kirayı ödeme vakti gelmişti. Şehre büyük bir tasarım konferansı geleceğini duydular. Tüm oteller dolmuştu. Misafirler konaklayacak yer bulamıyordu. O an akıllarına çılgınca bir fikir geldi. Oturma odalarına 3 tane yatak alıp aynı zamanda sabah kahvaltısı verme fikri. Adını da Air Bed and Breakfast kurma kararı aldılar. İlk misafirler geldiğinde sadece 80 dolar kazanmayı umut ediyorlardı. Ama o 3 şişme yatak bugün 100 milyar dolara aşan bir imparatorluğun bir temeli oldu. Ancak bu yolculuk kolay olmadı. Yatırımcılar bu fikri çok saçma buldular. Kim bir yabancının evinde kalmak ister ki diyorlardı. Peki bu fikir nasıl hayatta kaldı? Tabii ki de pes etmeyerek. 2008 seçimleri sırasında Obama ve Cub McKenzie adında özel bir mısır gevreği satışı sundular. Ve bu sayede şirketi finanse edebilecek parayı buldular. Yani Airbnb kelimenin tam manasıyla bir dönem mısır gevreği satarak hayatta kaldı. Bir diğer dönüm noktaları ise tasarım kökenlerini hatırlamaktı. New York'taki evlerin fotoğraflarının kötü olduğunu fark edip kapı kapı dolaşıp evlerin profesyonel fotoğraflarını çektiler. Gelirler bir anda ikiye katlandı. Anladılar ki insanlar sadece bir yatak değil, estetik bir konaklama ve güven arıyorlardı. Airbnb'nin yaptığı devrim basitti. Evini paylaşmak isteyenlerle bir yere ait hissetmek isteyenleri buluşturmak. Eskiden seyahat otellerin soğuk duvarlarıyla sınırlıydı. Airbnb ise her ev bir hikayedir dedi. Sadece apartman daireleri değil, bir ağaç ev, bir ortaçağ şatosu veya okyanusun ortasında bir tekne. Hepsi erişilebilir bir mikro deneyim alanına dönüştü. Bir turist olmaktan çıkıp o şehrin bir yerlisi gibi yaşama fırsatıydı. Markanın vizyonu netti. Belong everywhere. Yani her yere aitsin. Zamanla sadece konaklama değil, Airbnb deneyimleriyle bir şeften makarna yapmayı öğrenmek veya gizli bir caz kulübü keşfetmek fırsatı oluştu. Bugün yüz milyonlarca insan dünyanın bir ucuna gittiğinde kendini yabancı değil, misafir gibi hissediyor. Çünkü Airbnb'nin asıl sattığı şey bir yatak ya da çatı değil, bir aidiyet duygusu ve bir markayı efsanevi yapan şey de budur. Size nerede olursanız olun evinizdeymiş gibi hissettirebilmek.